Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Aydoğan Aykanat. Başlıkta da görebileceğiniz gibi konumuz yine iPhone, yine iOS 26, yine Liquid Glass. Bildiğiniz gibi bendeki 15 Pro Max'te ben iOS 26'nın beta 1'i çıktığından beri bunu kullanıyorum. Ve hem işte yeni Apple'ın arayüzü hakkında video çektik, hem Liquid Glass ne gösteriyor, daha doğrusu iOS 26 ne gösteriyor diye çektik. Sonrasında da iOS 26 neden çok eleştirildiğinden bahsetmiştim. Orada özellikle bu yeni nesil tasarımın büyük ekranlar için olduğu, burada birazcık sıkıntı yaşadığından bahsediyordum. O zaman beta 1'di. Şimdi beta 2 geldi. Sonrasında da işte en son beta 3'ü şu anda kullanıyorum ve hatta birçok yerde de paylaşılıyor. iOS 26 artık Liquid Glass değil, Frozen Glass. Yani artık akışkan bir cam değil, tamamıyla buzlu cama dönmüş oldu. Niye? Aslında Liquid Glass'ın sevilmediği noktalardaki şeyler düzeltildi. Burada hem iyi yan var hem de kötü yan var. Bunların ikisinden de bahsedeceğim. Şimdi yapılan değişiklikler neler? Bundan bahsedeyim. İlk başta ne demiştik? Uygulama ikonları, özellikle siz onu tamamıyla bu şeffaf kısma çevirirseniz okunmuyordu. Özellikle siz arka plan yani duvar kağıdı olarak açık renkli bir şey kullanırsanız birçok noktada göremiyordunuz. Bu aynı zamanda kontrol paneli, yani özellikle işte ayarlamalarınızı yaptığınız yer için de geçerliydi. Bildirim kısmı için de geçerliydi. Hatta bildirimler gerçekten okunmuyordu. Yani hiç okunmuyordu. Ben de özellikle zaten ekranda da hani hem video hem fotoğraf olarak paylaşırım. Sevgili köpeğim Luna var. Luna da zaten sarı açık tenli bir köpek olduğu için kendisi. Ekranda ben yukarıdan aşağıya bildirimleri indirdiğimde maalesef ki yazıları okuyamıyordum eski versiyonunda. Şimdi ise bunların hepsinin arkasına bir buğu efekti, aynı zamanda bir bulanıklık eklenmiş ki okunaklığı artsın. Aynı zamanda dediğim gibi bildirim ekranında da, hatta bildirim ekranında artık karanlık modda kullanıyorsanız biraz karartıyor da. Her şey çok net vesaire hale gelmiş durumda. Aynı zamanda işte fotoğraflara girdiğinizde alt taraftaki hikayede ya da işte uygulamalarda o geçiş yaparken alt barlar da biliyorsunuz tamamıyla Liquid Glass'a dönmüştü. Bunların hepsinde düzeltmeler yapmışlar. Ama gelin görün ki bu sefer de farklı bir sıkıntı ortaya çıkıyor. Şimdi sen Liquid Glass dedin, arka tarafı gösteren şeffaf dedin vesaire dedin. Bu durum şu an ortadan kalkmış durumda. Yani hem Apple gelen tepkileri duyup görüp düzeltmiş oldu ama bir diğer yandan da tasarım dilini değiştirdin. O zaman hani o en başta gösterdiğin hikaye burada çalışmamış oldu. Bunu hem olumlu olarak yorumlayan insanlar var. Diyor ki işte bak Apple hani hep bildiğini okur diyorsunuz. Ama gelin görün ki burada tamamıyla özellikle tüketicileri dinledi. Beta 1'de gelen o tepkileri, birçok yerde tepki geldi. Dalga geçildi, eleştirildi, Vista dendi falan filan. Ya da insanlar bu şeffaflık sistemini, yani özellikle tasarımlarda artık geride bırakırken Apple tekrar bunu yapması eleştirilmişti. Şimdi ise tamam düzeltildi, işte bulanıklık eklendi. Ama biraz daha ya da belki ben iOS 26'ya birazcık daha alıştığım için de olabilir, bilmiyorum. Yani iOS 18'den çok da büyük farkı kalmadı. Yani işin bir de o tarafı var. Yani bu sefer de ikonlar vesaire, yani nasıl 16'dan 17'ye, 17'den 18'e vesaire geçerken bir ufak, yani sizin yeni arayüzde olduğunuzu gösteren bir değişiklik vardı ya. Şu an Apple o radikalliği komple geride bırakıp düzeltmiş oldu. Hatta uygulamalar arasında da mesela örnek veriyorum, Apple Music uygulamasında alt taraftaki bar da yine şeffaftı. Şimdi ona da bir katman eklenmiş. Bu dediğim gibi bulanıklık katmanı ya da işte dediğim gibi artık cam değil buzlu cam olmuş. Tıpkı birçok evde hala da büyük ihtimalle kullanılıyordur. Özellikle odalarda tahta kapılar kullanıyorsanız o kapılarda bazı odalarda evet açık dümdüz cam olur. Bazılarında buzlu cam olur. Bildiğim buzlu cam, yani baktığında içini artık net bir şekilde göremiyorsun. Sadece bir renk geçişiyle beraber kullanılan bir durum. Ha evet, stabilite olarak çok düzeldi. Hiçbir sıkıntı yaşamıyorum. Batarya sıkıntısı çekmiyorum. İşte çökmeler falan neredeyse hiç kalmadı. Çünkü genelde ilk beta'da bunu çok görürüz. Hatta bunda da daha az gördük bence. Beta 2'de ve Beta 3'te hem geliştiriciler uygulamalarını bu yeni arayüze göre daha da stabil hale getirmeleri, bir diğer yandan tabii ki Apple'ın da güncellemelerle bunu düzeltmesiyle beraber bu sistem oturmuş oldu. Hatta şunu da söylemek lazım. Beta 1'den, yani Beta 2 geldiğinde aslında bu bulanıklık efekti geldi. İşte insanların tepkilerine göre düzelttiler diyorlardı ya. Aslında o da olmadı. Yani en azından 15 Pro Max için. Beta 2 gelmeden önce bir ara güncelleme geldi. Onunla beraber hemen bu bulanıklık efekti gelmiş oldu. Şimdi ise biraz daha belirgin hale gelmiş oldu. Ve artık benim düşünceme göre bu insanların Frozen Glass dediği gibi Liquid Glass'tan uzaklaşmış oldu. Burada işin kötü tarafı işte Apple'ın yani bir tasarım yaparken vesaire bir şey yaparken kötü çalıştığını net bir biçimde gösteriyor. Evet, birçok insan başta söylediğim gibi Apple bak kullanıcıları, geliştiricileri dinledi. Hemen o kısmı düzeltti. Hani geri adım attı değil de düzeltti deniyor. Ama baktığımızda Apple gibi bir firmanın büyük bir yenilik olarak getirdiği ki son dönemde bence iOS'teki en büyük yeniliklerden biriydi. Hatta işletim sistemleriyle beraber bir de işte ismi değiştiriyor. 2026'ya atıfta yaparak 26 yapıyor, artık yılla beraber gideceğiz diyor. Tam bunu yaparken bu geri adım atılması evet işlerin tam istedikleri gibi olmadığını, tasarımcıların ya da belki de içerideki artık bunu onaylayan, test eden insanların da bu öngörüyü sahip olmadıklarını da göstermekte. Yani burada yapılan bu geri adım hikayesi işte dediğim gibi o büyük değişikliği, hani iOS 26 falan isimlendirme hikayesinde Apple'ın şeyinin tutmadığı, ya planının, amacının, istediği şeyin tam olarak gerçekleştiremediği ve haliyle yanlış çalıştığını bize gösteren bir durum oldu. Sizler de zaten beta 3 geldi, işte 2 beta daha gelecek. Sonra galiba RC dediğimiz Release Candidate Gelip iPhone 17'ler çıktığı zaman da hep beraber Eylül ayında herkes iOS 26'ya geçmiş olacak. Bundan önce tabii ki public beta da başlar. Onda daha stabil bir şekilde olur. Ama benim anladığım Apple maalesef ki Liquid Glass dediği durumda benim ilk baştaki eleştirilerimde olduğu gibi büyük ekranlara göre çalışmış, küçük ekranda bazı düzeltmeler yaparak geri adım atarak böyle bir duruma geldi. Şu anda evet tamamıyla daha rahat kullanımlı, her şeyi okuyabiliyorsunuz ve şey yapıyorsunuz. Galiba onu denemedim. Hani şimdi de yalan söylemiş olmayayım. Geliştirici, daha doğrusu geliştirici de değil, erişilebilirlik ayarlarında anladığım kadarıyla bu şeffaflık ya da işte bulanıklık efektini ayarını yapabiliyormuşsunuz. Ben hiç denemedim. Hemen şuradan bir bakmak istedim. Öyle bir ayar koymuşlar mı falan diye açıkçası ekstradan bir şey göremiyorum. İşte ses için var. Şu anda ben de öyle bir şey göremedim. Ama görmüş olursam zaten burada size eklemiş olurum onunla alakalı bir fark olup olmadığını. Ama baktığımızda durumlar bu şekilde. Liquid Glass artık Frozen Glass, yani cam arayüzü artık buzlu cama dönmüş oldu. Aranızda beta kullanan varsa bu değişiklikten memnun kaldı mı? Aslında deneyim olarak kesinlikle herkes memnun kalmıştır. Sonuçta okunmayan haliyle kalmasını kimse istemez. Ama sizin düşüncenizi merak ediyorum. Yani siz evet Apple burada işte bak kullanıcıları dinledi, bulanıklık efekti ekleyip vesaire ekleyip düzeltti mi şeklinde düşünüyorsunuz? Ya da biraz daha benim yakın olduğum gibi Apple bir büyük değişiklik yapmak istedi. Bunu büyük ekranlar için tasarladı. iPhone'da teknik olarak patlayınca geri adım attı ve yeni arayüzde bu sefer çok büyük değişiklik yapmamış olacak mı diyeceksiniz. Hatta aklıma gelmişken şeyden de bahsedeyim. Bu eski versiyonlarda yoktu. İlk beta çıktığında böyle uygulama simgesinin etrafında siz telefonu çevirdiğinizde de bir ışık böyle sanki camın üzerinde oynuyormuş gibi efekt vardı ya, bunda da var. Yani ben böyle çevirdiğimde bütün uygulamaların çevirdiğim yere göre köşelerinde bir parlaklık efekti oluyor. Böyle ufak tefek nüanslar eklenmiş. Onlar güzel olmuş. Apple zaten o işi her zaman iyi yapıyordu. Ama uzun süre sonra hani Microsoft'un çok geri adım attığını gördük. Google'ın bazen evet uygulamalarında çok büyük böyle duyurularla gelip sonra kenara attığını gördük. Ama uzun süre sonra ilk defa Apple'ın biz tasarım dilini çok farklı bir şekilde getiriyoruz, şöyle bir şey yaptık deyip iPhone'da geri adım atması da bence önemli bir konuydu. Bu yüzden sizlere bu konuda bir içerik hazırladım. Sizler kendi düşüncelerinizi dediğim gibi olumlu mu görüyorsunuz yoksa Apple geri adım atmış mı? Ya da daha sonuçta dediğimiz gibi beta sürecindeyiz. İleride bunu tüketiciye yönelik mi yapacak, nasıl yapacak ya da büyük ekranlarda da o bulanıklık efektini getirip Liquid Glass'ı tamamen Frozen Glass'a mı çevirecek? Hep beraber göreceğiz. iPhone 17'ler çıktığında tam nihai halini görürüz ama gelişmelerinden de sizlere haberdar etmek istedim. Sizler de düşüncelerinizi, yorumlarınızı her zaman olduğu gibi aşağıda aktarabileceğinizi unutmayın diyelim. Başka bir Hardware Plus videosunda başka bir değerlendirmemizde görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.